Baba kalfaya pek ihtiyacım yok ama madem sen arzu ettin yanımızda yetiştiririz.
Hay yaşa bir kıl evladım. Birkaç gün şu haytaların başında dursun, baktık olmuyor. Yanına yollarım senin. Hadi hayırlı işler.
Baba kafama bir şey takıldı. Madem köfte yapacaksınız neden koyun kestiniz? Bizde köftelik kıyma yok muydu?
<laughs> Evladım, koyunun köfteyle ne alakası var?
Baba ben de onu anlamadım. Cengiz koyunu getirip köftelik kıymayla takas edince bir mana veremedim.
Ulan Cengiz. Yalancının mumu yatsıya kadar. Siz akıllanmadınız ya, ben de size edeceğimi bilirim. Hadi eyvallah.
İşte köfteleriniz. Yapana kadar canımız çıktı.
<laughs> Ablam benim. Gerçekten şahane bir insansın. Ellerine sağlık. Al, al kirli, al.
Hoş geldin hanım. Seni de mi çalıştırıyor bu hergeleler?
Onların işi olsun da alışana kadar biz elimizden geleni yaparız. Yeter ki boş gezenin boş kalfası olup onun bunun kapısında rezalet çıkarmasınlar.
Yuh be kardeşim, o ne miydi öyle ya? İnsan çiğ çiğ köfteyi yer mi kirli?
Çiğ köfte diye bir şey var be Cengiz. Ucundan tadına bakayım dedim. Ayhan abla elinize sağlık.
Ben Necibe'nin gönlünü almaya gidiyorum. Ancak vaktim oldu. Hadi Allah'a ısmarladık.
Abla ellerine sağlık, öpeyim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Kuzu kulağı.
<laughs> Sağ ol.
Siz ne duruyorsunuz öyle? Herodot saatiniz gelmedi mi?
Oy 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 oy. Geldi de geçiyor bile.
Yalnız enişte bizim bu akşam köfte tezgahının başında bulunmamız gerekiyor. İlk siftahımızı yapacağız Allah'ın izniyle.
Hadi ilk seferlik ben pişiririm.
Harbiden mi?
Harbiden. Hadi şimdi gidin siz kahveye Herodot'unuzu dinleyin. Şöyle bir rahatlayın. Sonra kahve milletini alıp gelirsiniz buraya. Müşteriniz de hazır olur. <laughs>
Baba büyüksün. Oy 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 oy.
<laughs> Ay be. Enişte harbiden müstesna bir kişiliğim var yani şahsiyet olarak nevi şahsına münhasır. Bravo yani. <laughs>
Evladım, sen ne öyle duruyorsun boynu bükük he? Sen de git. Ama irtibatı koparmayalım. <laughs> Hadi Naim sen de.
Hadi. Hadi enişte kolay gelsin.